Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle dünkü çek dünkü YouTube'a attığım videoyu e, Türkler Ocağı'nın Emek Server'ın yetkililerinin ifşasıydı arkadaşlar. Şimdi bugün çekeceğim video benim klanımdaki oyuncuyu başka bir klana, daha iyi bir klana sokmaya çalışması, klandan çıkarılması ne istemiş, beni suçlamış yani, yok adama hile yapmışmış da filan filanmış. Ya bu internette zaten eline on beş yirmi lira geçen, otuz lira geçen server açıyor arkadaşlar. Ve yani çoğunluğu da, yanlış anlamayın beni, beni izleyen kardeşlerim de vardır yaşı küçük ama yani çoğu da kendini beğenmiş, velet, yok aa işte şey milletten üstün olacağım filan filan diye yani şeyler yapan insanlar. Bunu zaten sizler de biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ilk S S'e gelelim. Şöyle ben büyüteyim. Sen Lykia'nın klanında mısın? Evet kankim, ne oldu? Orospu çocuğunun teki o. Neden? Haberin olsun. Neden dedin diyor. Bakar gördüğünde ya sev ya da öldüren adama. Yani beni her öldüren adama hile diyormuşum. Bok atıp küfür ediyormuşum. Gel istersen ayrıl ondan. Ben bulurum sana klan. Senin ka- karına malın teki. Ak, gel oynayacaksan ayarlarız sana bir şeyler. Neden bilendin bu kadar? Her zaman seve bok atıyor. Bir kendini akıllı zannediyor. Kontrol yaptım diyorum. Spy'da gözükmez diyor. Spy'dan kontrol yaptığımı sanıyor. Spy'dan kontrol yaptığımı sanıyormuş. Arkadaşlar ben hiçbir zaman yani boşu boşuna bir adama hile demem. O adam da zaten yani gizlendiğim yere geliyor. Yani gizlen, gizlendim arkadaşlar yani. Orada beni görmesi imkansızdı. Binanın arkasından dolandı, geldi. Direktmen arkadaşlar hiç sağa sola bakmadan direkt geldi. Direkt üzerime geldi, öldürdü. İzliyor yani. Ya Shift F yedisi var. Adminlik veriyor. Ee, Shift F yedi açıyor adam. Geri adminliği alıyor. Shift F yedisi kalıyor. Ya da arkadaşlar dediğim gibi hilesi var o adamın. Yani adamdan değilim ben ama yani gözümüzün önünde niye hileyi kontrolü yapmıyorsun? Ben onu anlamadım. Ee, bir de benim klanımdaki oyuncular, oyuncuları hiçbir zaman yani kendi klanına falan alamazsın. Şöyle göstereyim ben sana. Burada daha olmayanlar da var. Ben siz, sana ekrana WhatsApp grubundaki kişileri falan koyacağım.
Yani demek istediğim bizim klan öyle yani şey, ben şu klanla takılayım birazcık, birazcık ünlü olayım, yok şey olayım, yok birazcık tanınayım, işte bu böyle oynuyor, bu böyle oynuyor, ben de onların arasına gireyim, tanınayım filan filan diyen bir klan değil zaten. A S A klanı nasıl desem sana, herkes birbirinin arkasında duruyor. Anladın mı kardeşim benim? Yani boşu boşuna yapmaya çalışmışsın. Yani benimle uğraşma, daha fena daha fena görüntüleri YouTube'a atarım. Haberin olsun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi böyle, e, kişilerin serverlarına girmeyin arkadaşlar. Girdiğiniz zaman da eğer mesela böyle bir olay oldu, mesela farklı bir olay oldu. Siz videoyu alın. Ben yine önceki videomda yaptığım gibi bana atın arkadaşlar. Ben derim şu şu kişi bana bu videoyu attı. Ben de videosunu çekip YouTube'a açacağım. Yani arkadaşlar dediğim gibi böyle server sahiplerinin serverını doldurup da, yani bu adam bana üç gün önce yalvarıyordu. Server'ımı doldur, server'ımı doldur diye. Doldurdum arkadaşlar. V I P verdi bana. Skybase verdi. Yalan yok. Sonra V I P'liği aldı. Skybase'i de o dediğim rehber kişisi girdi patlattı. Arkadaşlar. Ee, demek istediğim arkadaşlar, girmeyin böyle sunuculara. Yakında Dochimado'nun emek sunucusu açılacak arkadaşlar. Eski Ay Yıldız yetkilisi, tanıyorsunuzdur belki. Efsane bir emek server olacak. Ee, bir sürü eklenti olacak. Di-, slash display'den, e, eklentileri kapatıp oynayabilirsiniz. Eklentiler açık oynayabilirsiniz. Açıldığı zaman o serverda video çekeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.